Herkese iyi günler. Selamünaleyküm. Herkese, herkese bereketli sezonlar. Bugün Zeki arkadaşımın arılığına gittik. Çok güzel bal geliyordu. Ko- kovanları gayet güzel, çok kuvvetliydi. Güzel bal gelmiş iki gün içinde. Ben valla iki, iki gün önce baktığımda yani kovanlarda bir şey yoktu. Zaten bunda petek kabartılacak. Destek verdiğim kovandı. Şimdi onun arılığından geldim. Acaba dedim bakayım yani gerçekten bir şeyler geliyor mu diye bir bakayım dedim. Hani onun kadar beklemiyorum da. E, çünkü ondan kovanları kuvvetli. Bunda, bu iki e, kere süper sudur meme ile e, meme yapmıştı. Destekle e, bu vaziyete getirdik. Ve bunu e, katlı hale getirdik. Kabartılacak petekleri de vardı. Bunun çıkan yavruları daha sonra çıkacaklar. Yani bu biraz daha bir on gün sonra filan devam eden bal akımına yetişir. Şu anda e, çalta dikenleri açtılar. Kestanenin açmasına daha bir, bir hafta kadar var buralarda. Kandıra tarafında açmış. Bizim or- orayla e, on gün kadar, bir hafta on gün kadar oynuyor. Çalta dikenleri e, ya ben oradaki gitmiştim Kandıra'ya. Sonra on gün sonra anca oradaki seviyeye geldi buradaki durum. Ee, bakalım bir bakacağım yani ne durumda. Ee, bir şeyler gelmiş mi gelmemiş mi bilmiyorum. Merak ettim doğrusu yani. Hani o kadar beklemiyorum ama yine bunda da zaten kabartılacak petek de var. Bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bakalım. Ee, yani ufak ufak bir şeyler gelse de zaten e, Haziran'ın yirmisine yirmi, yirmi beşi, yirmi hatta sonuna kadar bu kestane bal akımı devam ediyor. Daha açmadı da. O zamana kadar bu, bu arılar toparlar. Tahmin ediyorum bir şeyler getirir gibi düşünüyorum. Bu arada bir de meme kontrolü yapacağım. Çünkü bu ızgaraları verdim. Bir, birkaç gün oluyor. Belki meme yapmıştır. Evet, birazcık buraya bal serpiştirmiş. Çıkan yavruların yerine. Şu orta gözlere çıkıyor yavrular. Bal serpiştirmiş oralara. Bu birinci çerçeve. Burada meme yok. Bunu şöyle bir kenara ayırayım. Bu kabartılacak bir çerçeveydi. Hala kabartıyor, biraz kabartmış. Hala kabartmaya devam ediyor. Birazcık kabartmış, evet. Bu yetişir, bir iki güne kadar kabartır arkadaşlar. Ee, daha çok bal akımı süresi daha var.
Bu zaten destek de bu hale geldi. Evet, burada biraz bal getirmiş arkadaşlar. İki gün önce yoktu. Bir, birazcık var yani bir e, şurada arı girdi elimin altına. Yani burada bir beş yüz gram kadar bir balık gelmiş. İki gün önce hiç yoktu. Bu, bu peteğimiz kabartılacak bir petek. Ee, bunu da bayağı kabartmışlar. Hatta ufak ufak kabartılan yerlere ufak ufak ballar koymuşlar. Bu tarafa biraz daha koymuş. Evet, burada biraz balı var. Burada iki yüz üç yüz gram buraya koymuş. Evet, bir şeyler gelecek arkadaşlar demek ki. Ben buna destek verdim. Yani bundan bir şey o kadar da beklemiyorum ama yetişecek inşallah bu koloni. Bu kabartılacak bir petek. Bayağı bir kabartmış. Bir iki güne kadar kabartır arkadaşlar. Hatta ufak ufak bal serpiştirmiş kabarttığı yere. Olacak inşallah, olacak. iki üç gün sonra bu da şey kıvamına gelecek inşallah. Arı mevcudu var yukarıda yeterli derecede. Şimdi şu çerçeveye bakalım. Bu çerçevede e, bayağı güzel bir balı var arkadaşlar. Bayağı bir e, kapalı yavruların e, çıkan yerlerine e, çıkan yerlere yavruları döşemiş. Şey, balları döşemiş. Üst tarafta kemerleştirmiş. Biraz ağır bir çerçeve. E, bir kilo. Şurada bir meme var. Memelere bakıyorduk. Unuttuk bak onu. Bunda bir şey yok. Sütlü değil. Burada biraz bal gelmiş. Bir kilo kadar bal var burada. Buna bakalım. Bu kabartılacak çerçeveydi. Bakın buna da serpiştirmiş. Bir yandan kabartıyor. Ha, bu güzel bir durum. Bu kadar yoktu iki gün önce. Bu çerçevenin hepsi ham petekti arkadaşlar. Bazıları yarım kabarmıştı. Evet, burada da kapalı yavrumuz var. Oo, buraya bayağı gelmiş. Yani burada yaklaşık e, bir kilonun üzerinde bir kilo bir bal var. Bir kilo kadar. Bir kilonun üzerinde değil ama bir kilo bir bal var. Ağır bir çerçeve. Kapalı yavruları çıkıyor. Bir yandan balı atıyor. Bu da yine kabartılacak bir çerçeve. Buna da ufak ufak serpiştirmiş ve bayağı da bir kabartmış. Arısı mı güzel arkadaşlar. Yukarıda arısı gayet iyi. Yeterli arısı var bal getirmek için. Bu çerçeveye bakalım. Bu son çerçevemiz. Bunda hafif biraz, biraz bal var. Bir üç yüz beş yüz gram kadar da buna koymuş.
Yani düşündüğümden iyi. İki gün önce hiçbir şey yoktu. Bir damla bir şey yoktu bunda. Arı mevcudu da çoğalmış. Güzel. Meme de yok. Meme de yapmamış. Evet, bu çerçeveleri biraz hafif hafif aralıklı bırakıyorum arkadaşlar. Çok yanaştırmıyorum. Yani bal gelirse biraz daha şişkin olsun diye. Şöyle hafif hafif açalım şunları. Evet, bu taraf yeteri kadar açık zaten. Şurayı biraz şey yapalım. Tamam, yeterli böyle. Evet arkadaşlar, bu durumlar böyle. Kuvvetli kovanlarda güzel bal geliyor. Ben arkadaşımınkine baktım. Gayet güzel balı vardı. Yani e, bazı kovanlarda on on beş kilo bal vardı yani. Bu kovan destek de bu vaziyete geldi. Ama yine de arısını toparlamış maşallah. Allah'ın izniyle birkaç gün sonra şey yapacak bu da. E, bir şeyler getirmeye başlayacak inşallah. Zaten getirmiş iki gün içinde de. İnşallah bakalım, herkese bereketli sezonlar diliyorum. Şile Ağva'dan herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Şimdi diğer bir tane daha katlı kovanım var. Bir de onu çekeceğim videosunu. Bakalım o ne durumda, merak ediyorum.